M H P bayramlaşma töreni düzenledi. İl başkanlığında bir araya gelen partililer bayramlaştı. Ramazan Bayramı dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi Erzincan İl Başkanlığı bayramlaşma programı düzenledi. İl Başkanlığındaki programda partililer bir araya geldi. Bayramlaşma törenine parti yöneticileri, milletvekili adayları, belediye başkanları ve vatandaşlar katıldı. M H P Erzincan İl Başkanı Salih Aksu partililerin bayramını kutladı.
Kıymetli hemşehrilerim, değerli dava arkadaşlarım, katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu nice bayramlara ulaşmamızı Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Programda yapılan konuşmaların ardından partililer birbirleriyle bayramlaştı.
Başkanla görüş.